Kanalımdan, videomdan herkese merhabalar. Bugün ezberleri bozmaya geldik. Kuru fasulyeleri önceden ıslatmak yok. Saatlerce beklemek yok. Kuru fasulye yemeğini bu şekilde pişirerek hem gazını alıyoruz hem de kabukları çıkmadan daha çabuk pişiyor. Hazmı kolay ve midenize dokunmayan bir kuru fasulye yemeği pişiriyoruz. Biz tadına bayıldık. Şimdi deneme sırası sizde. O zaman hadi buyurun yemeğimizin yapımına geçelim. iki su bardağı kuru fasulyeyi bir tencerenin içerisine alıyorum. Üzerine geçecek kadar bolca su ekliyorum. Soğuk su ekliyoruz arkadaşlar. Kesinlikle sıcak su eklemiyoruz. İçerisine bir dolu yemek kaşığı un, bir tatlı kaşığı da karbonat ekleyelim. Biraz daha su ekliyorum. Tamamen bol su olması gerekiyor. İçerisindeki un ve karbonat eriyene kadar biraz çırpıyoruz. Tamamen topaklaşma kalmayana kadar çırpmaya devam ediyoruz. Yeteri kadar çırptıktan sonra hemen ocağın üzerine alıyoruz. Kaynamaya başladıktan sonra üzerinde oluşan bu köpükleri bir kaşık yardımıyla alıyoruz. Yemeğimiz yedikten sonra şişkinlik yapmaması için bu köpükleri mümkünse alalım. İçerisine karbonat eklediğimiz için hem daha çabuk haşlanacak hem de gördüğünüz gibi sapsarı suyunu bıraktı. Yaklaşık dört beş dakika boyunca kuru fasulyemizi kaynattık ve üzerine bu şekilde bir su bardağı soğuk su ekliyorum. Ve kapağını kapatıyorum. Bu şekilde yaklaşık yarım saat kadar bekletiyorum. Kuru fasulyelerimiz dibine çökmüş durumda. Hemen bir süzgeçten geçiriyorum. Ve tekrar yıkadıktan sonra tenceremize alıyoruz. Üzerine yine tekrar soğuk su ekliyorum. Kuru fasulyeleri geçecek kadar soğuk su ekliyoruz. Kesinlikle sıcak su eklemiyoruz. Hemen ocağın üzerine alıyorum ve tekrar haşlamaya bırakıyorum. Bu şekilde iki kez haşladığımız zaman hazmı kolay, şişkinlik yapmayan hem de çok lezzetli bir kuru fasulye pişirmiş oluyoruz. Kuru fasulyemiz haşlana dursun, biz de etimizi kavuralım. Yarım çay bardağı sıvı yağ tenceremize alıyoruz. İçerisine kuşbaşı olarak doğranmış etlerimizi ekliyoruz. Ve yağın içerisinde biraz kavuruyoruz. Etlerimiz suyunu bırakıp tekrar çekene kadar kavurmaya devam ediyoruz. Bu aşamada kapağını kapatıyorum ve tamamen yumuşacık olması için pişirmeye devam ediyoruz. Kullanacağınız et miktarı tamamen sizin bütçenize bağlı. Ne kadar isterseniz o kadar kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi etler suyunu bırakmış ve tekrar çekene kadar pişirmeye devam ediyoruz.
Evet, etlerimin suyunu çekmiştir. İçerisine bir adet büyük boy yemeklik olarak doğranmış kuru soğan ilave ediyorum. Soğanları da etlerle beraber kavuruyoruz. Soğanların diriliği gidene kadar pişirmeye devam ediyoruz. Soğanlarımızı kavurduktan sonra içerisine yarım yemek kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı da domates salçası ekliyorum ve salçanın kokusu çıkana kadar pişirmeye, yani kavurmaya devam ediyoruz. Dilerseniz bu aşamada düdüklü tencere kullanabilirsiniz. Etlerinizi düdüklü tencerede de pişirebilirsiniz. Üzerine bir tatlı kaşığı da tuz ilave ediyorum. Ve üzerine sıcak su ekliyorum. Bir su bardağı kadar sıcak su ilave ettim. Etleri pişirirken kesinlikle soğuk su eklemiyoruz. Mutlaka kaynar su ekleyelim ki etlerimiz sertleşmesin, yumuşacık lokum gibi pişsin. Yaklaşık yarım saat kadar etlerimizi pişirdim. Etlerimiz yumuşacık oldu ve haşlanan kuru fasulyeleri etlerin üzerine ilave ediyorum. Güzelce karıştırdıktan sonra içerisine kaynar su ilave ediyoruz. Su oranını kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde kuru fasulyelerin üzerine çıkacak kadar su ilave ediyorum. Bazıları daha sulu bir kıvamda seviyor, bazıları daha koyu seviyor kuru fasulye yemeğini. Üzerine biraz karabiber ve kuru biber ekliyorum. Kapağını kapatıyorum ve yemeğimiz kıvamını alana kadar pişiriyoruz. Yaklaşık otuz dakika boyunca pişirdim. Gördüğünüz gibi kuru fasulyelerimiz tam istediğim kıvamda. Çok da lezzetli görünüyor. Gerçekten çok güzel bir şekilde pişti. Hemen ocağın altını kapatıyorum ve kuru fasulyelerimizi tabağa alıyoruz. Kuru fasulyelerinizi bu şekilde haşlarsanız hem çok lezzetli hem de hazmı kolay, asla şişkinlik yapmayan bir kuru fasulye yemeği pişirmiş olursunuz. Evet arkadaşlar, artık kuru fasulyelerinizi akşamdan ıslamanıza gerek yok. Bu şekilde gün içerisinde de hazırlayıp pişirebilirsiniz. Öyle saatlerce beklemenize hiç gerek yok. Bu şekilde hazırlayarak tadına doyum olmayan, çok ama çok lezzetli, lokum gibi pişmiş etiyle, fasulyesiyle güzel bir kuru fasulye yemeği yapabilirsiniz. Eğer kanalımı buraya kadar izlediyseniz ücretsiz olarak abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Videomu da sosyal medya hesaplarınızdan paylaşabilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin.